Ay buz gibi. Ne kadar soğuk. Herkese günaydın arkadaşlarım. Yeni bir günden. Ay. Bu soğukta sen nasıl açacaksın? Ay birden soğudu ya. Tövbe estağfurullah. Kış çabuk, yani çabuk geldi. Daha pastırma sıcakları vardı. <laughs> Neyse yarın okula gitti. Barış daha uyuyor. Saatlerimiz 9. Kalktım, kahvaltımı falan yaparım. Rıza 12 gibi gel dedi. Çünkü öğleden sonra işe gideceğim dedi. Öyle bakalım arkadaşlar. Buz gibi Zonguldak'tan bir selam vereyim dedim. Buz buz. Belki şurada yeriz içeriz diyordum ama imkansız. Bugün kapıyı kapatıyorum yani. Ya da ben üşüyorum herhalde. Şimdi şöyle çayımı demledim. Çökmüş. 2 tane yumurta kaynatıyorum. Şöyle benimkilere çorba yapayım dedim. Limonlu limonlu içerler. Arkadaşlar buraya da su koydum. Barış'la Migros'tan şey almıştık. Brokoli. Onu haşlayacağım. Yaren yoğurtla sever. Yanına kendileri bir şeyler idare ederler inşallah. Öyle bakalım, kahvaltıdan önce bunu da halledeyim dedim. Rıza'yı aradım da ya uyuyorlar. Duymadı. Hadi bakalım. Evet, ben gidiyorum, saatlerimiz 11. Şimdi bir iki bir şey istediler. Onları alayım arkadaşlar. Barış da sağlık ocağının ayağını gösterecek. Dün size söyledim mi? Söylemedim galiba. Böyle her şey üst üste geliyor ya. Onun ayağı da böyle bir yara değil de bir tuhaf olmuş. Neyse. Şimdi benim şoktan light peyniri almam lazım. Galeta. Eczaneye uğrayacağız. Ondan sonra gidiyorum. Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldim de Rıza'nın kapıyı açmasını bekliyorum. Duymadı beni. Ya da burada kapı açılana kadar bekleyeceğiz. Heh, arıyor kardeşim.
Zaten şimdi orada...
Hadi ye bir taraftan.
Siz de yemek yediniz. Geliyor sarılıyor bana, otur yemek ye.
Allah Allah.
Ya babam var ya. Yani ya dedim ki ya ben çocuğu araya nasıl soktun dedim.
Dayım dedemi mi diyor?
Allah Allah.
Ne demiş doktor?
Kime?
Barış'a.
Barış'a ortopediye git demiş. Film çektir ayağına demiş.
Niye ki, ne oldu?
Bilmiyorum. Yani tam şurası. Dün arkadaşlara da söyledim. Bak göstereyim. Şura var ya. Hani görebiliyor musun?
He.
Burası buraya topuğuna vuruyor.
Yeşil o terlikler tabanı, düz taban ayakkabım vardı ya, onu giyince şişiyordu benim de.
Ne bileyim.
Tam düz şeyleri sevdiği zaman 3 tane elbise orada da para verilmiş Emine de al.
Nereye?
Emine'ye gitti, siteye gittiği zaman.
Siteye ben ne ara gideceğim?
Şimdi demiyorum ya.
Ha. Dayımlar gitti arkadaşlar. Babamın amcasının oğlu da vardı. Dayım zaten bu sabah geldi. Sağ olsun Elif de kahvaltı falan yaptılar. Ondan sonra şimdi babamla onlar rota falan gider herhalde.
Herhalde şimdi bugün
Dayım yarın akşam aslında burada kalmak istiyor. Dedik yani hiç şey yapma dayı sen dedik hani adamcağız yoldan geldi. O bir de annemle de vakit geçirmek istiyor. Anladım ben onu. Cuma sabahı dönecekler çünkü babamın amcasının oğlu da Hopa'da işleri varmış. Beraber gidecek.
Otobüsle dönecekti, onunla döndü işte.
He, arabayla dönecekler. Kaşındın mı? Öyle. Anneme şimdi nektari soydum. Seni şey yaptılar anne. Sümer teyzenin sesi çok güzel geliyor. O gün konuştun ya videoda.
He.
Bugün daha iyi annem. Çünkü havası çıktı.
Daha iyi. Çünkü onlar şeyden kurtardım.
Oksijen çıktı arkadaşlar. İlk kötü olmuş çıkınca. Bir de o serum vardı ya hani 5 gündür verilen. O da çıktı.
Oksijenden çıkınca oksijen düştü, ayaklarım yanmaya başladı.
Ama şey ya bir haftadır oksijen takılı.
Nefes aldım. He? Vücut alıştı da.
Anne suyunu bitirmeye çalış. Bak idrarı az yaptın.
He?
İdrarı az yaptın. Suyu bitirmeye çalış anne. Suyu suyu.
Bugün dün çok içtim, bugün hiç iç.
He, bugün bak o Rıza daha birinci diyor. Neyse.
Rıza gelince de içtim akşamdan, şimdi içesim yok işte.
Rıza sağ olsun yine diyor yarın akşam da diyor olmazsa ben gelirim sen gidersin diyor. Bakacağız Perşembe günü zaten çekim var ya. Böyle giderse her şey hafta sonuna kadar çıkarız herhalde. Kalsak da artık yapacak bir şey yok. Yeter ki iyilik olsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Öyle arkadaşlar. Ablam sabah poğaça getirdi mi Rıza'ya?
He.
Yedi mi Rıza?
Yedi.
Öyle arkadaşlar. Şey var yan tarafta da ya vallahi insan ne kadar üzülüyor.
Kim?
Yakınları gelememiş bir amca varmış yanda. Ablamın arkadaşının tanıdığı mı dayısı mıymış?
Ha.
Rıza'ya tembih etmiş ablam. Ona da demiş böyle çay falan getir. Rıza diyor kek getirdim çay getirdim akşam diyor.
Sandviç götürdü.
İyi sevaptır ya.
Çay bir daha verir mi demiş de yok bir tane yeter oğlum demiş.
İyi gidi arkadaşlar.
Şekerim var, yoksa getirin var demiş. Şeker hastası mısın diye sormuş. Sana kek getireceğim yok demiş.
Ha, iyi yapmış. Var ya bu bile büyük şey yani nimet insanın çoluk çocuğunun gelebilmesi.
Oo, ne insan çok acır o.
Hayır gelebilmesi bak gelememişler.
Aynen.
Belki çalışıyorlar belki ne bileyim imkansızlık mı nasıl gelemediler bilemiyoruz ama herkesin de bir koşturması var elbet. Şura ile Yaren de geldi. Yaren tabii ilk anneanneyi yoğun bakıma getirdiler oraya geldi ya. Baktım bana dedi ki anne kapıyı aç dedi. Bir gittim Yaren yok. Neredesiniz dedim kalbe çıkmışlar. Onlar da geldi. Tabii çok duramadılar. Burası da kalabalıktı ya böyle. Bir anneanneyi gördüler ettiler. Şura ile ikisi. Şura da çok tatlı değil mi?
Çok.
Öyle arkadaşlar. Herkesin... Ha, yazık diyor ki Yaren istiyorsan yarın akşam ben kalayım anne diyor. Yok kızım sen dedim duramazsın.
Yok ya. Oğlum çocuklar da
Barış'la eniştem söylediler. Onlar da duramaz.
okulda şey yapıyor.
Böyle böyle idare ediyoruz. Birazdan da eniştem gelecekmiş herhalde. O dayımları burada zannetmiş ama dayımlar gitti.
Oturuyoruz şimdilik. Ben belki birazdan bir kahve içerim. Elif buraya kahve karışımı bırakmıştı. Hiç onu falan içmemiştim. Kahve içeriz.
Yok, kahve işte sabaha kadar uyumayan.
Ha, ben içemiyorum. Dün akşam annem uyumuş. Anne sen herhalde senin bana kastın. Elif de uyumuşsun, <laughs> Rıza da uyumuşsun. Ben de uyumadım. Bakayım bu akşam ne olacak.
Elif de uyuyamadım ki.
Uyudu dedi. Hatta sayıkladı.
Azıcık bir kestirdim. De evvelki akşam serum varken ben çok kötü oldum. Yani bir yerim ağrımadı ama uyku diye bir şey yok.
Hiç uyumadı. Hiç gözlerini dikti. Hiç uyumadı. Şey gelecek arkadaşlar. Psikiyatri gelecekmiş birazdan. Kons atmışlar. O da gelecek. Çok şükür hamdolsun. Yani çarşılara inemedik. İnelim anneme diyorum sadaka vereceğiz inşallah. Annemin böyle başından çevireceğiz. Çünkü büyük bir şey atlattık.
Oy.
Öyle. İnternetim az, giremiyorum, yorumlarınıza bakamıyorum. Aksilikte internetim herhalde yarın mı yenileniyor ki? İnşallah yarın yenileniyordur. MasterChef bakıyoruz anamla. Hadi bir kahve yapalım da ben bir kahve içeyim. Sana yapmıyorum. Canın istemez değil mi?
Yok.
O nektarı yedi şimdi.
Ben öyle bir şey lüzum kalmaz.
Kahve falan. Ha, kahve falan yapmayayım ki. Ama tatlı falan hiçbir şey yasak değil anneme. Şekeri falan olmadığı için. Hele şu çıktı ya. Bak sana şey aldım ha.
Çikolata niye?
Canın istediği zaman söyle. O akşam içimize dert oldu. Ay dedi ekmeğin arasına bana dedi azıcık peynir koysan. E peynir tuzlu dedi ablam. Ona normal sabah tuzsuz geliyor.
Ben yiyemem kilo getireceğim.
Şey aldım. Hayır, light peynir aldım sana.
Ne?
Light hastaların yediğinden.
Ha,
<coughs> Galeta da aldım. Galeta çubuk var ya.
evet.
İstediğinde söyle. Onlardan vereceğim sana akşam böyle midesi kıyıldığında.
Çayla içerim ben.
Yemeğini yedi. Çay falan şu an demlemiyor.
Yok, içebilirsin diyor.
Yok şu an demlemiyorum.
Yok, şu an istemem, meyve yedim zaten.
İstiyor musun? Canın istiyor mu?
Yok, başka yer açsana.
Başka yer açalım Sümoş.
Onu seyrettim ben. Bu bölümü.
Ay.
Tekrar tekrar veriyorlar ya. Dur bakayım.
Aşk gökyüzü mü bir şey. Bak bakayım seyrettiğim var. Annemin Nermin'i yok burada. Kanal 7 yok.
Ya ona üzülüyor.
Dayımın gelmesi iyi geldi sana değil mi?
Hmm.
Anneme şimdi hava geldi, ilaçları geldi. Ben de ilk defa şöyle. Annem diyor ki sen hiçbir şey yemiyorsun burada diyor. Vallahi yemedim kaç gündür. Ama şimdi bir kahve keyfi. Şöyle dünden bunları da yememiştim. Birkaç kurabiye koydum arkadaşlar. Bu şey de o kadar böyle kötü ki. Üzerine şey koyuyoruz. Peçete. İlaçları geldi. Onları vereceğim. Havadan sonra tabii şey yapıyoruz. Siz söyleyin. Havadan sonra annemin ağzını falan çalkalıyoruz. Arkadaşlar.
Şimdi şunun yarısını verecekmişiz. Bunu tam vereceğiz. Bunu gerekirse yarım vereceksiniz dedi. Bu eline sürdüğümüz krem. Şunu tuvalet için kullanıyoruz. Şey demişler, burası ciğer tarafı olduğu için kapıyı kapatın, camı açın. Hani içeriden mikrop falan gelmesin demişler. Ayaklarını hep açıyor ha. Bugün üstünü falan değiştirmiş, kendini o kadar iyi hissediyor ki. Aslında keşke şunları çıkarsa mıydık? Bunları niye çıkarttırmadılar? Allah Allah. Bir yanıyor, bir ateş geliyor. İyisin ama değil mi? Bak morluklarını gösterelim arkadaşlara. Daha iyi. Bakın. Daha iyiye gidiyor. Yeleğini yıkadım. Getirdim. Bu yeleği çok seviyor.
Sabah
He?
Buna sabahtan sürdü, bir de akşam sürüyordu.
Tamam. Sen şimdi şey bitene kadar onu da bitireceğiz. O bitsin. Ben de burada oturayım şimdi. Çok şükür, bin şükür. Şöyle eniştem vardı. Onları şimdi yolcu ettim. Arkadaşlar yedin mi anne? Ver atayım onu.
Su vermiş.
Vereceğim. Şimdi suyu attık da diğerini vereceğim. Ben kahvemi tam yudumladım. Eniştem geldi. Açayım şunu. Sen şu pipeti tut sadece, tamam. Pipetle içiriyoruz ya. Koy anne pipeti. Şurada mı dursun?
Hı hı.
Yanında duruyor. Çünkü bol içmesi lazım. Hastanede. <laughs> Şimdi tur atıyorum diyeceğim de Melek ablanın bir ilacı yazdırması lazımmış. Hemen onu halletmeye indim arkadaşlar. Sedacığım gelemedi. Tabii inşallah buradadırlar. Halledebiliriz. Taktık da şeyi neydi? Ziyaret, aman ziyaretçi diyorum. Refakatçi kartını. Burasıydı değil mi? Annemi getirdik ama bu hastanenin bazı yerleri bana çok karışık geliyor. Öğrenemiyorum. Gastroloji. Hallettim. Melek ablamın ilaçlarını aldım. Bunu benden Seda alacak. Melek abla Bursa'ya gitti Eda'nın yanına. Bir ay falan kalacak. Bu ilaçlar da öyle bir şey ki verilmiyormuş herhalde. Hani başka yerden alamıyormuş. Neyse hallettim. Şimdi anacığımın yanına çıkıyorum bakalım. Simoş biraz uyumaya çalışacak. Ben de böyle uzandım arkadaşlar. Ay hiç televizyonla işi olmayan insan ses olsun diye gerçi açtım da annem seviyor ya televizyon bir de. Ama biraz kısayım da. Ben de uzandım vallahi böyle. Annem uzanmışken ben de dinleniyorum. Hastanede böyle işte arkadaşlar.
Esra Erol. Ay ben sevmem böyle ya. Başka şeyler var mı bakalım sizle birlikte. Gündüz neler var ki? Ben bu saatte böyle oturamadığım için hiç ne var ne yok bilmiyorum ki. Bak dizilere bak. Hiç bilmediğim diziler. Dün akşam bir şey geldi karşıma. Yok, önceki gün burada. Bahar hala oynuyormuş. Ben Bahar dizisini bıraktım, öyle kaldı. Sezon finali miydi neydi de bıraktım, hatırlamıyorum da. Bakalım varsa bir şey. He, bu daha iyi bak. O. Annem de bunları sevmiyor. Öyle arkadaşlarım. Hava da açtı var ya, ne yağdı ne yağdı ne yağdı. Hele dün Yaren bizi almaya geldiğinde acayipti. Şimdi bunları izlerken de tabii böyle midem kıyıldı. Şöyle meyve suyu koydum. Ey gidi eşcağızım <laughs> bana böyle sandviç hazırladı. İçine ne koydu? Domates. Valla bilmiyorum. Domatesi biliyorum da geri kalan ne bilmiyorum. Ben hastane yemeği çok yiyemiyorum ama bugün ilk defa böyle bir çorba alacağım. Şimdi şunun yarısını bir yiyeyim. Şimdi Sümoş yemeğini yiyor. Tuzsuz. Ne çorbası? Un çorbası gibi.
Yok ya, nişasta katıyorlarmış.
Şöyle.
Ama bu renk nedir bilmiyorum. Neyden yapıyorlarsa.
İşte yağsız, tuzsuz tamamen arkadaşlar. O yüzden dışarıdan yasak.
En sevdiğim yemek bamyadır ama tuzsuz.
Olsun. Sen şifa niyetine ye. Bu da kuskus, buraya geleli bayağı çıktı. Kuskusla et. Sabah tavuk var.
Ha, biz de yapalım.
Sabah köfte mi vardı? Öğlen.
Dün öğlen.
Yok, bugün.
Bugün köfte yoktu.
He, patlıcan vardı. Tavuk vardı.
Patlıcan hiç yapamıyorlar. Suyun içine atmış gibi.
Hiç yapamıyorlar. Senin gibi yapabilirler mi? Şunu alayım, yük olmasın sana. Şimdi ablam vardı gitti. Benim arkadaşlarım gelmişti, Özlem'le Fatma. Onlar gittiler. Ben ilk defa yemek aldım. O da niye biliyor musunuz? Böyle sulu bir şey geçsin midemden dedim. Şöyle çorba. Bu da köfte patates. Özlem diyor buranın yemekleri güzel, al ye diyor. 2 tane de mandalina, bir tane su. Dediğim gibi ablamla da o kadar kaldık. Hiç yemek almadım. Ya bilmiyorum, ben çok yiyemiyorum hastanede. Barış'ın yaptığı sandviçi az bir şey yedim. Zaten kızlar geldi o esnada. Şimdi bundan ben de atıştırayım. Nasıl?
İşte tuzsuz tatsız yiyor.
Bunu açayım mı? Yoğurdu.
Sonra yiyeceğim üstüne.
He, çünkü öğlen yedi. Şimdi aç, şimdi yemeyeyim. Yemeyeceksin mi? İyi tamam, hadi şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Annem bugün bayağı sohbet etti.
Bak iğneleri de yapınca iyi oldu.
Hı hı, tabii canım herhalde. İyisin iyisin. Demin şey yaptılar. Kolunun şurasından, beli biraz ağrıdı da kuşak bağladık. Kolundan kan sulandırıcı verdiler. Geliyorlar, hava veriyorlar. İlaçları veriyorlar. Bak kendi yiyor.
Allah hepsinden razı olsun.
Kendin yiyorsun bak ne güzel. Çok şükür bin şükür.
Tabii o ilk günü yedirdi şöyle bana.
Tabii çok şükür çok şükür hamdolsun. Öyle arkadaşlar, bak kızlar ne getirmiş anne. Her gelen bir şey getirdi arkadaşlar. Annemin selpakları, Ay.
Bilmiyorum ya şimdi götürüyorum. Barış seviyor götürüyor.
Yok yok, keşke ablama verseydim. Ay bir sürü bir şey getirmiş. Bunu Fatma getirdi sağ olsun.
Kız
Kesesine bereket. Allah.
Jandarmaymış eşi.
Evet, mekanları cennet olsun. Allah sabırlar versin ailelerine. Aksaray'da olmuş arkadaşlar. Ben haber izlemem de annem haberleri seyrederken. Yoksa hiç haberim yoktu. Mekanları cennet olsun. Ay, arabaya bak. Ay. Şöyle bakayım dedim. Burası nereye bakıyor da. Bayağı yağıyor arkadaşlar. Ey gidi ne hastalar vardır buralarda. Allah şifa versin. Kurban olduğum Allah. Ben acile bakıyor zannettim de anne. Şimdi arkadaşlar saatlerimiz 7.30 8'e 8 oldu mu ki? Dur bakayım.
Bilmiyorum sen bilmen lazım.
Ben bilmem lazım.
Benim telefonum var elimde ne saati?
Evet. Bugün şey geldi ya, anneme günleri soruyor, ayları soruyor. Dedim o bilir ama şu an dedim tabii kaç gündür.
Ama şimdi bir haftadır buradayım ya.
Aynen aynen. Şimdi azıcık kısayım anne, 2 dakika bir kapanış yapalım. Çayımızı demledik. Annemle beraber çay içeceğiz. Birazdan şeye gelecekler. Tedavi saati geliyor. Tekrar bir kan alıyorlar. Hava veriliyor. İlaçları falan getiriyorlar. 12'ye kadar böyle devam ediyor. 12'den sonra gelen olmuyor genelde. Serum da bittiği için bu gece gelmezler. Ben kaldığım zaman 2'de falan gelmişlerdi. Serum ötüyor. Öyle işte arkadaşlarım. Dayım geldi. Annem mutlu oldu. Dayım bugün sabah kahvaltısında Elif'teydi. Bizim babamın amcasının oğluyla gelmişlerdi. Beraber çarşıda yemek yemişler. Elif de bir sürü yemek hazırlamış ama tabii onlar Elif'in yemek hazırladığını düşünememişler. Eve geçeceklerdi anneme. Yarın da ablam dayıma bana gelirsin dayı dedi. Öyle dayım cuma gününe kadar burada. Bakalım bizim de hayırla inşallah perşembe cuma doktor böyle güzel giderse demiş. Hayırla inşallah çıkarız bakalım. Öyle arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Umarım inşallah yarın daha güzel bir şekilde güzel güzel haberlerle buluşmak nasip olsun. Tekrardan her birinizden Allah bin kere razı olsun güzel dualarınız için. Bu arada hasta olan arkadaşlar var. Arada böyle mesajlara bakıyorum. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun inşallah. Sizlerin de bizlerin de bizlerin de. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.